Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl numaramız 00 olur ona bakacağız. O zaman hazırsanız videomuza geçelim. İlk oyun parkımıza gidiyoruz. Oyun parkına. Hızlıca gittim. Sonra buradan Fashion Stars'a gidiyoruz. Evet. Bekleyelim. Evet, girdi yanında. Şimdi kafamıza göre bir şey yapacağız. Ben bir karakter yapacağım. Bekleyelim. 2, 1. Hazır, şimdi başlayalım. Şimdi kafamdan uydurma bir şeyler yapacağım. Şöyle bir saç veya dur. İşte uydurmalı bir şeyler yapıyorum. Şöyle. Böyle. Sonra böyle. Böyle bir şeyler yaptım. Sonra bu sahneyi burada bekliyorum. 30 saniye. 15, 16, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Ve ben buradan ve numaralarımız artık böyle oldu. Şimdi buraya kendi adımızı istersek bir ne diyelim, Morning 000. Böyle gözüküyor. Şimdi buradan bir yeniden Morning'i, evet, atmayı unutmuşum ben. Evet, attım. Şu anda numaramız öyle. Bir dakika. Kendi numarası yazınca Minel PKX mesela 965 burada. Ve arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.